Herkese selam, Buğra ben. İnsan Anlama Arayışı'na hoş geldiniz. Bugün tüketim konuşacağız. Ve tüketimin artık ihtiyaçla bağı kopmuş durumda. Çevremize baktığımızda da bunu görmek pek de zor değil. Artık bir nevi nesneler çağını yaşıyoruz. Peki biz bu sıradan insanları akılsızca ve açgözlü bir şekilde tüketmeye iten nedenler ne? Gelin biraz buna bakalım. Bilinçsiz tüketimin nedenlerinden ilki reklamlar. Ben mesela bu kayda oturmadan önce bir yeşil çay içeyim dedim. Suyu kaynamasını bekliyorum. Paketi açtım, bardağa koydum falan. Tam yeşil çayın ambalajını açacağım. Üzerinde bir yazı gözüme ilişti. Mutluluğa koşalım yazıyordu. Yani yeşil çay üzerinden bile artık mutluluk beklentisi yaratılabiliyor. Ve koşma yani direkt yürüme falan da yok. Direkt koşma. Sonra diğer paketlere de bir göz atayım dedim. Diğerinde de kendini keşfet yazıyordu. Yeşil çayın bile beklentisi artık had safhada. İçince artık Buda'ya falan dönüşeceğiz herhalde. Yani buradan da görüyoruz ki reklamlar bize gerçekçi olmayan beklentiler yaratıyor. Bunu da olağanüstü bir olumlulukla yapıyorlar. Mesela çok bildiğimiz Just Do It aslında bir ayakkabı markasının sloganı ama bizi nasıl bir anda böyle güçlü hissettiriyor. Ya da daha biraz yerli bir şey. Kirlenmek güzeldir mesela. Kirlenmek güzelse neden temizleniyoruz? Yani dolaylı bir şekilde kirlenin ve o alın deniyor. Ve reklamların yaptığı da tam olarak bu. Bilinçaltımıza sızmak. Ve sonrasında da farkında bile olmadan tüketim toplumunun içerisine kaybolup gidiyoruz. E tamam, reklamlardan kaçış yok. Peki. Ama bu reklamların yarattığı illüzyonlardan kaçabiliriz. Bunun için de kendimize ilk başta sormamız gereken soru, ya gerçekten buna benim ihtiyacım var mı? Yoksa ben bunu keyfi bir şekilde içimdeki boşluğu doldurmak için mi alıyorum? Ben mesela artık bir yazı okuduğumda, bir video izlediğimde zamansız bir olumlama ve güzelleme geldiğinde hemen hazırlıyorum kendimi. Reklam gelecek, bir şey satılacak kısa bir süre sonra diye. Ve artık daha fazla şey istiyoruz. Bunu çok daha hızlı bir şekilde ve çok daha düşük fiyat almak istiyoruz. Ve böyle olunca bu taleplerimiz yerine gelince bir süre sonra bu tüketimimiz alışkanlığa bürünmeye başlıyor. Alışkanlığa bürününce de insanların birçoğu otomatik pilotta. Alışkanlık bir süre sonra yenilmesi de pek kolay olmuyor. Çünkü bir gün boyunca kendinizi gözlemlerseniz yaptığınız birçok şeyin aynı olduğunu fark edersiniz. Mesela yüzde altmış neredeyse yaptığımız şey aynı. Ya bu da bize gösteriyor ki yaşamımızın büyük bir kısmını otomatik pilotta gerçekleştiriyoruz. Bu alışkanlığın temelini oluşturuyor peki? İnançlarımız ve değerlerimiz oluşturuyor. Mesela kadınlara güzellik inancı satılıyor. Erkeklere daha güzel araba satın alma ihtiyacı, sen buna layıksın, senin hak ettiğin bu deniliyor. Mesela genç ergenlere de bireyleşme inancı satılıyor. Mesela iki tane kalem arasında seçim yapmakta zorlanıyorum. İçimden bir ses diyor ki neden ikisini birden almıyorsun? Daha mutlu olmak istemez misin? Mutluluğunu iki kat arttıracaksın. Başka bir ses de diyor ki ya bu kaleme gerçekten ihtiyacın var mı senin? İşte bunun ayrımını yapmamız gerekiyor.
Bilinçsizce tüketime iten nedenlerden biri de bu tüketimin çok kolay olması. Ödeme yöntemi olarak ne kullanıyoruz genelde? Kredi kartlarını kullanıyoruz. Kredi kartları bizi neyden kurtarıyor? Çeklerden kurtarıyor, nakitlerden kurtarıyor, cüzdan taşımaktan kurtarıyor. Hatta ay sonu ödemelerinden bile kurtarıyor bazen. Ve ödeme yapmamız için yapmamız gereken tek şey kartımızı göstermek. Hepsi bu. Çok kolay. Ve bu kredi kartlarında da bazı psikolojik hileler var. Mesela kredi kartı ekstrelerine bakarsanız genelde sol üst köşede dönem borcu yazıyor. Hemen altında da asgari ödeme tutarı yazıyor. Buna anchoring bias deniyor. Beynimize aldığımız ilk bilgiye daha sıcak bakma eğilimi diye tanımlanıyor. Bunu da şöyle somutluyorlar gemi örneğiyle. Bir gemi limana yanaşmak istediğinde suya demir atar. Bu gemiyi sabitler ama cüzi miktarda gemi ileri veya geri gidebilir. Ama o demirden pek de çok uzağa gidemez. Beynimizde de tam olarak bu oluyor. O asgari ödeme tutarını gördüğümüz zaman o rakamdan çok da fazla uzaklaşamıyoruz. Kredi kartının bir tane daha psikolojik hilesi var. Pain of Pain diye bir araştırmada bu ortaya çıkıyor. Farklı ödeme şekilleri bize psikolojik açıdan farklı derecelerde acı veriyor. Kredi kartıyla ödeme yaptığımızda daha az psikolojik acı hissediyoruz. Fark ettiniz mi bilmiyorum. İnternette satılan ürünlerde ürünün açıklaması yazıyor. Onun yanında yorumlar var. Onun yanında da taksitler var. Herhalde biraz teşvik var. İlginç. Yani özetle kredi kartlarının bize vaat ettiği şey bir nevi zamanı satın almak. Yani şimdi alın ama sonra ödeyin. Ama biz şimdi alalım, şimdi ödeyelim ve bu sorundan da kurtulmuş olalım. Woody Allen diyor ki, hayatın yüzde sekseni kendini göstermektir. Varlığınızı hissettirin. Tam da bu günümüz toplumuna nokta atışı niteliğinde bir söz. Çünkü artık hepimiz bir var olma savaşı içerisindeyiz. Ve varlığımızı hepimiz farklı şekillerde ifade ediyoruz. Kimimiz kitap yazıyor, kimimiz şaklabanlık yapıyor, kimimiz benim yaptığım gibi podcast yapmaya çalışıyor. Hepimiz bir şeyin peşindeyiz ve var olma savaşı içerisindeyiz. Ancak bazılarımız varlığımızı nesneler aracılığıyla göstermeye çalışıyor. Mesela bir kafeye oturduğunda iPhone on üç Pro'yu masaya koyduğunuz zaman artık bambaşka bir varoluş biçiminiz var. Siz artık yeniden var oldunuz. Ya da bir Rolex saat aldığımızda bambaşka bir auramız olmaya başlıyor. Ve bu düşünce yapısı da bizi yavaş yavaş şu hayata bir kere geleceğiz yanılgısına sürüklüyor. Yaptığımız her şeyi meşrulaştırıyor. Yani bu bahanenin arkasına saklanarak bilinçsizce tükettiklerimizi meşrulaştırmaya çalışıyoruz. Ve bunun yanı sıra tüketim de bizi sürekli tehdit ediyor. Onun yenisi çıkacak, bu hazzı kaçıracaksın diye. Ve bu yüzden de televizyonları, arabaları, evleri, tatilleri bilinçsizce hiç farkına varmadan tüketiyoruz. Evet, bu hayata bir kere geldik. Doğru, ama sadece tüketmek için de gelmedik. Bunun farkına varmak bence önemli. Mesela artık ihtiyaçlarımızı gerçekten ihtiyacımız mı? Orta sınıf bir vatandaş üzerinden mesela bir örnek verelim. Bu orta sınıf vatandaşımız sosyal medyada gezinirken bir saat görüyor.
Saati çok beğeniyor, almak istiyor. Özelliklerine bakınıyor. Basınç özelliği var, çok güzel. üç yüz metre derinliğe kadar çalışabiliyor. Mükemmel. Bir de kristal camı var. Çok iyi. Bu orta sınıf vatandaşımız gidebilirse yazın bir kere tatile gidebiliyor. üç bin T L maaşı var. Ancak kendi kendine yetebiliyor. Yani dalgıç değil. üç yüz metre derinliğe kadar çalışması bu vatandaşımız için bir şey ifade etmiyor. Elini yıkadığında su geçirmesin yeterli. Ancak o reklam o vatandaşa öyle bir sunuluyor ki kim bilir belki ileride dalgıç olurum hayalini kurmaya başlıyor. Yani buradan da görüyoruz ki tercihlerimizin birçoğu ikna ile yaratılıyor. Ve bu kişi bu saati aldıktan sonra artık statüsünün değiştiğinin farkına varıyor. Ya da en azından böyle olmasını talep ediyor. Ve bu da toplum içinde statü hiyerarşisini belirginleştirmeye başlıyor. Bu da kişide toplumsal bir çatışmaya yol açıyor. Ve bu hiyerarşi gitgide belirginleşerek kişiyi nesnelerle iletişim kurmaya zorluyor. Ve bu tüketim bu orta sınıf vatandaşımızı yalnızlaştırmaya başlıyor. Tüketici Araştırma Dergisi'nde bununla ilgili bir araştırma var. Bu araştırmaya iki bin beş yüz kişi katılıyor ve altı yıl sürüyor. Ve araştırma gösteriyor ki nesnecilik sosyal izolasyonu besliyor. Yani insanlarla iletişimimiz azalınca nesnelerle iletişim kurmaya başlıyoruz. Ya da başka bir deyişle ne kadar çok nesneye sahip olursak toplumdan kendimizi o kadar çok izole etmeye başlıyoruz. bin dokuz yüz ellilere kıyasla artık iki kat daha fazla arabaya sahibiz. iki kat daha fazla yiyeceklere sahibiz. Yani daha çok tüketiyoruz. Peki ne kadar çok tüketirsek o kadar çok mutlu mu olacağız? Mutluluğu ölçmek bir yana mutluluğu saptamak bile zor. Ancak memnuniyet açısından değerlendirdiğimizde bununla ilgili birkaç araştırma yapılmış. Ve araştırmalar gösteriyor ki en az materyalistler yaşamlarından daha memnunlar. Ancak bazı araştırmalar da gösteriyor ki materyalistlerin parası varsa, yani açgözlü yaşamlarını tatmin edecek derecede paraları varsa aynı şekilde memnun olabilirler en az materyalistler kadar. Ancak daha az parası olan materyalistler kesinlikle mutsuz olacak. Toplumumuzda da en yaygın olan durum bu. Yani eğer fakirsen materyalist olmak pek de iyi bir tercih değil. Materyalist olup mutlu olmak istiyorsan yine zengin olman gerekiyor maalesef. Peki fakir materyalistler neden mutsuz? Gelin bir bakalım. Aslında bunun birçok nedeni var ki bu durumda biraz karmaşık. Materyalizm mi mutsuzluğu besliyor yoksa mutsuzluk mu materyalizmi besliyor? Biraz muallak. Ya aslında ikisi de birbirini besliyor olabilir. Ancak bunları bir kenara bırakırsak içimizde bizim doldurulamaz bir boşluk var. Çoğu insan da bu boşluğu doldurmak için nesnelere yöneliyor ve bir süre sonra bu nesneye ulaşsa da bu kişiler bu nesne anlamsızlaşmaya başlıyor. Çünkü bu boşluğu dolduracak bir nesne maalesef yok.
Peki hepimiz aynı tüketim kültürü içerisindeyken neden bazılarımız güçlü materyalist değerler geliştirirken bazılarımız geliştirmiyor? Aslında bunun temeli yine temel bir noktaya, yani çocukluğa dayanıyor. Ebeveynleri tarafından çok iyi muamele görmeyen çocuklar, daha az emzirilen çocuklar, yoksul bir çocukluk geçiren, talihsiz sosyal durumlarla karşılaşan çocuklar materyalizme daha yatkın oluyorlar. Yani günün sonunda büyük resme baktığımızda yeniden nesnelerin bolluğunun tuzağına düşmüş durumdayız. Yani e tabi hüzünlüyüz ama bu bilmiş tahminlerimizden, çağı anladığımızı düşündüğümüzden ötürü buruk da bir mutluluk içerisindeyiz. Oysa tüketim nesnesinin hiçbir şey olmadığını ve aslında bunun arkasında insani ilişkilerin boşluğunun olduğunu bilsek belki de her şey çok güzel olacak. Değişim hayatımızda hep var ve hep var olmaya devam edecek. Bir şeyi gerçekten değiştirmek istiyorsak önce onu anlamalısınız. İnsanı anlama arayışı bitti. Hoşça kalın.